Efendim? Buyurun doktor bey. Tamam, geliyoruz.
Ne olmuş?
Bazı yeni bilgiler varmış. Bizimle paylaşmak istiyormuş.
Hadi hemen çıkalım. Ama anneme söylemeyelim.
Tamam canım.
Ee, yeni nakliye şirketimiz hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Bir aksilik çıkmasa da kabak benim başıma patlamasa.
Sen elinden geleni yaptın. Bir aksilik çıkmaz artık ya.
Buyurun Nisan.
Ne durumdalar Şeref?
Tır yola çıkmış. Adamlar hazırlıklarını tamamlıyorlar.
Teşekkür ederim. Gidebilirsin. Biraz da sen üzül Ethem Vardarlı.
Dur dur dur.
Hayırdır? Ne var, ne oluyor?
Yolun ilerisinde bakım var. Önceden uyarı yapıyoruz.
Her gün bakım mı olur kardeşim ya? Yolları delik deşik ettiniz ya.
Yolculuk nereye?
İstanbul.
İstanbul'a?
Hı.
Aman hemşerim, yol boyunca dikkatli ol.
Eyvallah, kolay gelsin.
İyi yolculuklar.
Sağ ol.
Tamam değil mi?
Tamam abi.
Bütün verileri gönderdiniz mi İstanbul'a?
Evet.
Kime?
Çok yakın bir arkadaşıma. Bu alanda uzmandır. İncelemesini istedim.
O ne dedi peki?
Ee, üzgünüm. Ama durum pek parlak değil Reyhan Hanım. Babanızın rahatsızlığı ilerlemiş. Uzman arkadaşım tedavinin ancak Almanya'da mümkün olduğunu söyledi. Hiç vakit kaybetmeden gitmesi gerekiyor. Temasları arkadaşım bizzat kendisi kuracak. Siz babanızı ikna edin sadece.
Hayatım, sen ağlayınca işler düzelmeyecek. Yani ben istersen yine gidip konuşayım. Durumu babana bütün açıklığıyla anlatayım. Yani gitmek zorunda olduğunu anlamasını sağlayayım. Ha?
Sen konuşursan daha da ters teper Emirhan. Ne olur sen hiç girme. Annemle biz gidip bir şekilde baskı kuralım. Sen beni eve bırak. Annemle yalnız konuşmak istiyorum.
O tavrını üsteleyince ben de kalktım buraya geldim Hayri. Ne yapayım? Bana başka seçenek bırakmadı ki.
Sen en doğrusunu yapmışsın. E, o da aklını başına toplasın canım. Çocuk değil ya artık.
Reyhan?
Reyhan. Yavrum ne oluyor?
Ne oldu kızım?
Gel, gel otur şöyle bakayım.
Doktordan geliyorum. Babamın durumu ağırlaşmış anne.
Ne?
Acilen yurt dışına gitmesi şartmış. Emirhan'ın yüzüne bile bakmıyor. Kendi başına gidecek parası da yok. Ne yapacağız anne?
Kendi oğlundan gelen yardımı istemiyor.
Vaktimiz yok. Bir şey yapmak zorundayız.
Tamam.
Hayırdır memur bey? Bir sorun mu var?
İhbar var. Arama yapacağız.
Ne ihbarı?
Onu birazdan anlarız. Açın arkayı.
Atla oğlum.
Sen böyle gel.
Atla oğlum.
Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Mal burada.
Tamam, alın götürün şunu.
Kolay gelsin Hasan Bey.
Aa, aa, sağ olun Hayriye Hanım. Ne lazımdı?
Konuşmamız lazım.
Buyurun, burada konuşun. Dinliyorum.
Ama böyle ayaküstü olmaz. Dükkanı çırağa bıraksanız.
Bakın, ara buluculuğa geldiyseniz...
Hasan Bey, önemli olmasa kapınıza gelir miyim? Sizinle çok önemli bir şey konuşacağım. Ben evdeyim.
Tamam. Geliyorum. Ersin.
Buyur abi.
Al bakayım evlat.
Hoş geldin.
İmza yetkimi devretmeye geldim.
İyi ya. Kerim'le halledin o zaman. Buyurun.
Bizimle karakola gelmeniz gerekiyor.
Karakola mı? Neden?
Bugün yapılan arama sonucu mallarınızı taşıyan tırda uyuşturucu bulundu.
Hasan Bey, durumunu duydum. Geçmiş olsun.
Eksik olmayın.
Bak Hasan Bey, sana şimdi söyleyeceklerim ne olursa olsun asla ama asla buradan çıkmayacak. Çıkarsa her şey alt üst olur. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Beni anlıyor musun?
Ne oluyor Hayriye Hanım? Hiçbir şey anlamadım.
Emirhan'ın yardımını kabul etmek zorundasın Hasan Bey. Durumun çok ciddi.
Sen nereden biliyorsun benim durumumu?
Ya doktorun Reyhan'a anlatmış. Yurt dışında tedavi olmak zorundaymışsın. Ay bir an önce gitsin demiş. O yüzden inadı bırak ve Emirhan'dan gelecek yardımı kabul et.
O adamla muhatap olmaktansa övmeyi yeğlerim Hayriye Hanım. Ona boyun eğmem.
Boyun eğmem dediğin çocuk.
Ee?
Çocuk. Senin öz oğlun Hasan Bey.
İnsan umutlarıyla yaşar.